Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere işlemci çalışma zamanını sıfırlamayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Öncelikli olarak Ctrl Alt Delete ile görev yöneticisini açıyoruz. Buradan performansımız CPU'ya yani işlemcimize geliyoruz. Baktığımız zaman çalışma zamanımız 23 saat 39 dakika gösteriyor. Bilgisayarımızı yeniden başlatsak da bu sistem bu şekilde devam ediyor. Ta ki güç kesilene kadar. Fakat kapatmamızın bir yöntemi var. Nedir? Windows tuşuna tıklıyoruz. Denetim masası yazıyoruz. Denetim masamız önümüze geldi. Donanım ve sese geliyoruz. Güç seçeneklerine tıklıyoruz. Güç seçeneklerinde solda güç düğmelerinin yapacaklarını seçin. Tıklıyoruz ve şu anda kullanılmayan ayarları değiştir diyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı başlatmayı aç önerilen diye bir seçenek var. Bunu kapattığımız zaman işlemci zamanımız sıfırlanıyor. Hadi birlikte deneyelim. Şimdi bilgisayarımı yeniden başlatacağım. Geri geldiğimde işlemci zamanım 00 olarak görünecek. Hadi bakalım. Bilgisayarımı yeniden başlatıp geldim. Şimdi hep birlikte tekrardan görev yöneticisini açıp işlemci zamanını kontrol edelim. Yine kontrol Delete yapıyorum. Görev yöneticisine tıklıyorum. Soldaki performans sekmesine geliyorum. Ve CPU'ma baktığımda işlemci çalışma zamanı daha iyi bilgisayarımla beraber başladığını gösteriyor. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler, teşekkürler.